Defne neredesin?
Buradayım.
Nerede?
Burada.
Ne yapıyorsun orada?
İyiyim.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Balkona.
Neden?
Orada yapacağız ya.
Ne yapacağız balkonda?
Bisikleti yıkayacağız.
Bisikleti yıkayacağız.
Ladies and gentlemen, may I have your attention, please?
Geldim. Senin netlesin. Efendim merhabalar, Sezgin ben. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. An itibariyle sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı herkese selam olsun. Bugün yine sizlere sokağa çıkma yasağının olduğu, aynı zamanda da güzel ve güneşli bir havaya sahip güzel İzmir'den sesleniyoruz beraber. Bugün canım kızım Defne ile birlikte balkonda bir aktivite yapacağız ve onu sizlerle paylaşacağız. Ne yapacağız bugün balkonda?
Fasulye ve sulayacağız. Her gün suladık. Bir de bisikleti yıkayacağız.
Bisikletlerimizi yıkayacağız. Biz Defne ile yaklaşık bir haftadır evimizde bardağın...
Ben de köpekle ilgili bir şey anlatacağım.
Evet.
Ama biraz uzun, çok uzun.
Sakın bir yerlere ayrılmayın. Defne de köpekle ilgili bilgiler verecek bize. Bardakta fasulye yetiştirdik. Kağıt bardakta. Ben dün bisikletle beraber evimizin etrafındaki yakın bir yere gittim ve bir miktar toprak alıp geldim doğadan. Bisikletim de kirlendi bu arada. Hem benim bisikletim hem onun bisikletini yıkayacağız hem de o toprağı saksının içerisinde boşaltıp fasulyemizi dikeceğiz. Aslında evet.
Bir de o fasulye birazcık yaprakları çıktı. İki tane çok pamuk koyduğumuz için biraz çıkamıyor.
Evet, o yüzden ne yapmamız gerekiyor?
Biz de dikiyoruz.
Evet, dikiyoruz fasulye az.
Ama ilk defa yetiştirdik ve ilk defa diktik.
Evet, ilk defa Defne ile bir çiçek yetiştirdik. Bir sebze yetiştiriyoruz evde.
Hayır, yaprak.
Yaprak yetiştiriyoruz. Evet, aslında ben bugün sizlere bu çantayı tanıtacaktım. Bu çanta, bakın şöyle göstereyim. Hem bisiklet çantası hem de sırt çantası olabilen bir çanta. Ben bu çantayı Hollanda'dan, Almanya'dan aldım ama Hollanda malı bir çanta. Bisikletim kirli olduğu için evin içine alamıyorum bisikleti. O yüzden çanta yerine böyle hem bir...
Bir de fasulye çok kokuyor. Neden kokuyor bilmiyorum.
Hadi bir getir göster fasulyeyi. Bir getir göster. O yüzden bu çanta incelemesinden vazgeçtim ki aslında onun videosu hazır gibi. Daha doğrusu taslağını hazırladım. Bir dahaki sefer çekeceğiz o videoyu. Bugün böyle bir vlog tarzı Defne ile beraber video hazırlayacağız. Bakalım neler olacak. Evet, fasulyemiz bu. Kokuyor değil mi?
Evet, kokuyor, çok kokuyor.
Biraz kokuyor. Neden kokuyor? Çünkü diyor ki artık beni saksıya dikin. Ben burada büyüyemiyorum diyor fasulye. O yüzden kokuyor. Hadi o zaman gel şimdi önce bir saksımıza.
Bir de pamuğu çok saraldı.
Evet, pamuğu da çok sarardı. Toprak istiyor.
Bir de koktuğu için sararıyor pamuk.
Evet, o zaman...
Neden dikemiyoruz? İlk önce fasulye toprağa dikilince büyüyemez. O yüzden biz de pamuğa diktik. Sonra en son toprağa diktik.
Evet, o zaman ne yapalım? Hadi hemen hızlıca fasulyemizi saksıya dikelim. Daha sonra da bisikletlerimizi yıkayalım. Hadi bakalım.
Hop. Şimdi ben kamerayı şöyle sizi ön tarafa alayım ben. Daha sonra suyu açalım. Gerçi suyu biraz sonra açacağız.
Evet, suyu açacağız ama ben buradayım babam suyu açarken.
Hop, şöyle kameramızı şöyle ayarlayalım.
Babam ben görünsem olur mu?
Tabii sen de görüneceksin, merak etme. Şöyle çeviriyorum. Ben de şimdi senin yanına efendim.
Baba sen suyu açarken ben bir şeyler anlatabilir miyim sana?
Suyu tabii ki istediğin her şeyi anlatabilirsin ama şimdi suyu açmayacağız. Önce fasulyeyi dikeceğiz beraber, tamam mı?
Şimdi fasulye baba ben dikebilir miyim?
Tabii ki sen dikebilirsin. Gel. Şöyle kamerayı hatta öne alalım böyle.
Bak.
Şöyle gel beraber, senin bisikletini de kenara çek.
Ben hapşıracağım.
Hapşur hapşırabilirsin.
Hayır.
Hop. Nerede saksımız?
Oo, çok ağır bu toprak. Bakın buz gibi ve çok ağır.
Evet.
Oo.
Şimdi getir saksımızı. Saksımız nerede? Evet, saksımız orada.
Saksımız burada.
Şimdi bunu
Aa, su varmış saksımızda.
bir şey olmaz. Gel bakalım şimdi sen.
Bakın saksımız.
Saksı orada. Kapı böyle geliyor. Buna bir çözüm bulalım. Bekle, şöyle terliği koyalım. Kapı kapatmasın kamerayı. Sonra seni göremezler.
Ama baba
Sen istersen bu tarafa geç, seni görsünler, yoksa göremezler seni. Şöyle açalım.
yırtacağız.
Yırtalım. Çünkü çok fazla şey olmuş. Evet.
Nasıl koyacağız?
Şimdi nasıl koyacağız?
Ben koyacağım.
Yerler toprak olabilir, sorun yok. Yıkayacağız zaten yerleri.
Ben koyacağım baba.
Buradan elimizle.
Ben elimi...
Çünkü küreğimiz var mı bizim Defne? Küçük küreğimiz, senin küreklerinden var mı?
Hayır, ben veremem küreği.
Tamam, o zaman elinle koy. Hadi şöyle kamerayı biraz daha aşağı eğelim.
Baba şunla koysak.
Şöyle.
Şöyle. Şunla koysak olur mu?
Neyle?
Şu.
Olur, onunla da koyabilirsin. Ama o çok büyük olmaz mı?
Hayır, buradan dökeceğiz toprağı.
Elimizle koyalım bence.
Ama ben elimi kirli.
Yıkarsın şeyde.
Aa, ben eldivenlerimi getireyim mi?
Eldivenlerin nerede?
Odamda.
Çabuk eldivenlerini.
Bekle de.
Tamam. Herkes seni bekliyor, çabuk ol.
Baba ama bekle de kamera.
Tutuyorum, tamam. Tamam, söylüyorum. Bekleyin lütfen. Defne eldivenlerini alıp gelecek şimdi. Eldiven hazırladı çünkü elleri kirlenmesin diye. İstersen küreğini de getir.
Hayır.
Tamam. İşte böyle efendim, baba kız evde vakit geçirmeye çalışıyoruz. Şimdi hem fasulyenin dikimi hem de burada bisikletleri yıkamamız, daha sonra silmemiz bayağı bir vakit alacak. Nereden baksanız günün 2 saatini bu aktiviteyle beraber harcayacağız.
Eldivenlerimiz bembeyaz.
Hadi gel bakalım. Yavaş yavaş dikkat et hortuma. Gel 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 gel. Evet, balkonumuz biraz küçük olduğu için sıkıntılı oluyor.
Bakın eldivenler. Şimdi giyiyorum.
Tamam, gel hadi bakalım.
Amerika'daki çocuklar YouTuber olmak isterken araştırmalara göre, evet, Çin'deki çocuklar da astronot olmak istiyormuş.
Bir de güvenlik önlemleri.
Böyle bir araştırma da var. Videoyu editlerken o araştırmayı bulursam videonun bu kısmına da koyarım. Herhalde büyük bir ihtimalle Türk çocukları da YouTuber olmak istiyordur büyük bir çoğunluğu <laughs> sorsak. Gerçi bizim YouTuber olmak gibi bir amacımız yok aslında. Hep söylüyorum, kendi hayatımdan, kendi yaşadıklarımdan hikayeler anlatmak. Defne de benim yaşamımın merkezinde duruyor. O yüzden bugün böyle size hem eğlenceli hem de değişik bir video hazırlayalım istedik.
Bir de komik bir video.
Evet. Hadi bakalım. Dur bekle, dur şöyle. Çok çok kameraya götürme, dur. Hah, evet bak şimdi netledi, gördün mü? Tamam, çok görüyorlar, tamam. Ne yaptık şimdi, diktik mi?
Evet.
Evet, fasulyemizi toprakla buluşturduk.
Şimdi sulamamız lazım.
Biraz su dökmemiz gerekiyor. Evet, nasıl su dökeceğiz? Anneye söyle suyu biraz açsın bize hortumu. Hadi anne suyu açar mısın de. Gel buradan seslen, duyar o, gitmene gerek yok.
Hayır, gideceğim.
Defne şimdi suyu açmaya gidiyor.
Şimdi ben emekliye.
Burada bir miktar daha toprağımız kaldı. O toprağı da bir şeyin içerisine boşaltalım.
Anne hemen suyu açabilirim.
Burada başka saksılarımız var. Onların içerisine toprağımızı boşaltalım. Ziyan olmasın.
Tüpe gelsin mi?
Bir şey olmaz, gelebilir.
Çöp mü?
Evet. Şimdi bisiklet yıkama demişken hemen şunu da söyleyeyim size.
Bakın sular çok fışkır.
Evet. Çok dikkat. Ama hayır, hayır, hayır. Aşağı tutuyorsun. Hayır, insanları ıslatırsın. Hayır. Bisiklet yıkama demişken hemen şunu da söyleyeyim sizlere. Ben bu bisikleti hangi aydayız biz?
Bir de benim bisikletim bakın korna.
Nisan'dayız. Evet. Sen biraz sonra bisikletini de anlatırsın bize. Bisiklet yıkama demişken hemen şunu da söyleyeyim sizlere.
Bir de köpek.
Nisan ayındayız. Dikkat et aşağı su gitmesin. Nisan ayındayız. Ben bu bisikleti geçen sene en son Gökova bisiklet turundan geldikten sonra Mayıs sonu Haziran başı gibi yıkamıştım. Ben bisikletimi yıkamıyorum. Yılda bir veya iki defa yıkatıyorum. Ya kendim evde yıkıyorum ya da oto yıkamayıcılara götürüp su tutturuyorum bisikletime. Peki ne yapıyorum? Sürdüğümde çok kirletmemeye çalışıyorum. Zaten şehir içinde sürdüğüm için çok fazla kirlenmiyor.
Baba
Siliyorum ben bisikletimi evde genelde.
çoraplarımı çıkar.
Tamam dur, ver bir bana, şöyle şuraya tutalım. Annene söyle şimdi deterjanı getirsin bize.
Anne deterjanı getir.
Al.
Anne.
Çorabın nerede? Diğer çorabın. Evet, balkonumuz çok daha.
Baba şurada deterjan.
Tamam.
Ah.
Şimdi şu kovayı dolduralım Defne. Bekle. Nerede?
Bakın bir ben hep evde iksir yapıyorum.
Dur bir dakika. Dolsun burası. Önce seninkini yıkarız, sonra benimkini yıkarız.
Bir şu kovayı yıkayalım. Anne şunu alabilir misin? Ha, deterjan ver. Bakın.
Çok dökme, o çok köpürüyor.
Fazla dökme ama, tamam mı?
Çok dökme, çok köpürüyor.
Nereye dökeceğim?
Dur bekle, şu kovaya dökeceksin ki köpük olsun. Çok dökme, tamam yeter.
Çok köpürüyor.
Anne alabilirsin deterjanını.
Şöyle deterjanı göstereyim. Şimdi marka şey yapmayalım ama şöyle göstereyim yanında.
Baba anne şortum ıslandı. Biraz suyu kısabilir misin?
Defne'nin elleri köpükten etkilenmesin diye organik bir deterjan kullanıyoruz. Bu arada <laughs> onu da söyleyeyim. Yani tamamen zararsız, çiçeklerin dibine dahi dökebilirsiniz. Zarar vermiyor. Öyle bir deterjanla yıkayacağız. Onu da söyleyeyim yani.
Aa baba kolum.
Olsun, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tam silirsin. <laughs> Eyvah eyvah eyvah. Tamam, başka kıyafetini yapmadım, tamam. Sezen suyu açabilir misin? Gel bunu verelim annene. Puh. Açtı suyu, hadi.
Siz balkonda denemeyin çünkü çok kötü olur.
Evet. Hadi al bisikletini, şimdi al suyu. Bisikletinin köpükler gitsin, tut bisikletini. Elime tut biraz.
Bak.
Haydi bakalım.
Anne suyu biraz sıcak açabilir misin?
Sıcak su yok ki. Hadi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi Defne'nin derdi bisiklet yıkamak değil aslında, suyla oynamak. Hadi çabuk, köpükler kurur yoksa bisikletinde.
Evet, gördüğünüz gibi bisikletlerimizi yıkamayı başardık beraber baba kız. Şöyle kamerayı indirelim.
Hatta ben bisikletleri bile yiyebilirim.
Ne yapabilirsin?
Bisikletleri yiyebilirim.
Ama bisiklet yenmez ki.
Kendi bisikletimi.
Niye yiyeceksin kendi bisikletini?
Yemek istiyor.
Yapma, üzerime su geliyor. Şimdi şöyle biraz daha yakınlaştırayım, tamam.
Biraz daha yakınlaştır. Ya da ben geleyim.
Tamam, çok gelme. O zaman seni göremezler işte bak. Biraz geriye gitsen. Şöyle bekle bekle. Acele etme.
Baba çok az daha küçültebilir.
Tamam, yapacağım, bekle.
Küçült.
Şimdi hemen şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Daha sonra sen hemen ne anlatmak istiyorsan anlat. Ben şöyle düşünüyorum. Hatta çok yakın arkadaşım var Alper, onunla da konuşmuştuk bunu. O da zannediyorum bir seminerde psikologdan duymuştu bunu ki ben de öyle olduğuna inanıyorum. Bence aslında çocuklarımıza bırakabileceğimiz, bu dünyada miras olarak onlara bırakabileceğimiz en önemli şeylerden bir tanesi ve aslında en önemlisi onların herhangi bir spor dallarıyla uğraşmalarını sağlamak. Ben bisiklete biniyorum aktif olarak. O yüzden Defne'nin de bisiklete binmesini istiyorum. Zaten çok çok keyif alıyor bisiklete binmekten. 3 yaşında bisiklete binmeye başladı. İlk ona ben denge bisikleti aldım. Tam 36 aylıktı. Hiç yan tekerlek takmadan şu arkada gördüğünüz 16 inç bisiklete binmeye başladı. Bu bisikleti ben Almanya'dan aldım bu arada. Çok hafif bir bisiklet. Bir dinle bir şey söyleyeyim. Çok hafif bir bisiklet.
Ama bir de
Sadece 5 kilogram. Bir şey daha söyleyeceğim sana, devam et.
ben bir de skutura ve bisiklete skutura ilk başladığında böyle denge yapamıyordu.
Hadi. Evet.
Sağa sola gidiyordu.
Ama bisikleti çabuk öğrendin değil mi?
Evet, bir de pateni öğrenemedim onu ben.
Evet, onu anlatacak şimdi sizlere.
Bir de buzda falan süremiyorum ama halıda tutunarak biraz sürebiliyorum.
Evet. Şimdi bu bisikletten sonra bu 16 inç bisiklet, 20 inç İngiltere'de Frog diye bir marka var. Bunları daha sonra size anlatacağım hep zaten. Frog'un 20 inç yarış bisikleti var. Daha doğrusu yol bisikleti var. O yol bisikletini almayı planlıyorum bir aksilik olmazsa. Yani onun bisiklet sporuyla uğraşmasını çok istiyorum.
Hocam.
Bakalım gelecekte olacak mı bu? Şimdi Defne videomuz bitti. Bisikletlerimizi yıkadık, kuruladık. Burada biraz güneşte kurusunlar. Daha sonra bisikletlerin üzerinde kalan son suyu da ben alıp yağlayacağım zincirlerini. Defne dedi ki videoya başlamadan önce, baba dedi, ben dedi videoda köpeklerle ilgili bir şey anlatacağım dedi. Doğru mu?
Evet.
Şimdi Defne size köpeklerle ilgili bir şeyler anlatacak ve videoyu bitireceğiz.
Baba ama sen görünme.
Ben görünmeyeyim. Tamam. Şöyle o zaman. Sen görünüyor musun? Şöyle iyi görünüyor musun? Ben nerede durayım o zaman? Ben şu arkada durayım. Sen bitti deyince bitsin. Hadi bakalım anlat.
Tamam. Şimdi ilk önce köpekler, bizim evde kedi köpek mamaları var. Ben kedi köpekleri, ben kediyi beslemeye başladım.
Kameraya bak, şuraya bak.
Kediyi hem Kedi kaşınırken böyle kedi kendini temizlerken onu sevdim kediyi. Süt ve mama koydum.
Hangi kediler onlar? Onları söyle. Hangi kediler?
Ya onu en son.
Tamam.
Sonra besledim onu severken. Süt ve mama koydum. Arka tarafta kediler, sokak kedileri. Sonra sokak kedilerini besledim. Çok yemediler mama. Hep koydum. Azıcık da kedi maması kaldı. Sonra babam beni bir parka götürecekti. Park köpek. Ona bizim kalan köpek mamasını vereceğim. Ya o da sevdirir mi bilmiyorum. O kahverengiymiş. Sonra kedi köpekler nasıl da onu da bilmiyorum.
İstiyorsun?
Bir tane.
Çok. Hayır, çok istiyorsun.
Hayır, bir tane.
Bir tane istiyorsun.
Bir tane hangi cins olduğunu da söyleyeyim. Ben şöyle yavru pak köpek istiyorum. Şu kadar böyle ayakta duramaz o köpekler. Sonra başka.
Bitince söyle bana, videoyu bitirelim, olur mu?
Sonra da ne diyecektim?
Et köpek mi?
O küçük pak köpekler ayakta duramıyor. Ben onların cinsini bilmiyordum. Konuşan köpekler de köpeklerin cinsini gösterdiler. Pak köpekler konuşan köpekler de ayakta duramıyordu. Küçücüktü. Ben de köpek istiyorum. Öyle bir köpek var mı onu da bilmiyorum. Ama kediler çok sevdirmez. Köpek de sevdirmez ama köpek biraz onu da azıcık seveceksiniz. Çünkü çok bunaltırsanız köpek de sinirlenir. O yüzden ben köpeği bir top, yani oyuncaklarımı dağıtır mı onu bilmiyorum. Bence kedi dağıtabilir, köpek de dağıtar. Bir tek topla sıkılır. Acıktığı zaman köpeklerin böyle kemik ilaçları var. Onlardan alacağız. Böyle köpeklerin bir de oyuncakları var. Oyuncaklardan böyle bir de kediler içinde böyle tüy var. Kedi onu tırmalıyor böyle.
Bitti mi artık?
Bitmedi. Sonra kediler için yumak da var. Yumak
Şunu söyle, sen niye bunları anlatıyorsun? Çok mu seviyorsun kedileri, köpekleri?
evet, çok seviyorum.
Ne kadar çok seviyorsun?
Çok.
Ne diyecektim? Kedi için yumak var böyle. Kedi hangi renk severse onu, mesela pembe mi, sarı mı, mor mu? Sonra kedilere veriyorlar o yumakları, alıyorlar. Sonra kedi onu böyle tırmalıyor ama kedi açabiliyor yumağı. Şimdi de köpekle ilgili anlatmak istiyorum.
Evet hadi köpekle ilgili de anlat bitirelim.
Köpekle ilgili de
Çünkü hepsini anlatma, bir sonraki videoda anlatırsın kalanını.
köpekle... Hayır, çok uzun ama çok uzun.
Ama çok uzun anlatırsan seni izlemeyebilirler. Defne çok uzun anlattı derler. Çabuk çabuk anlat.
Şimdi papağanda sıra.
Papağan da anlat.
Papağan ve balığı anlatacağım.
Onu bir sonraki videoda anlat istersen.
Bir de kaplumbağa. Hayır. Şimdi papağanlar ve balık ve kaplumbağaya geçtim. Şimdi
Tamam lütfen.
arı mıydı?
Sinek, küçük sinek.
Kaplumbağalı. Şimdi balıkları anlatacağım. Bizim evde küçükken balık vardı. O balıklara ben küçükken 4 yaşındayken çok mama verdim. Sonra o balıklar öldü. Öldüğü zaman da onlar turuncuydu böyle. Turuncu, herhalde turuncuydu değil mi? Turuncu fanusun içindelerdi. Balıklar benim hoşuma gidiyor. Ya balıklar suda uyuyor.
En çok hangi hayvan hoşuna gidiyor onu söyle.
Köpek.
Köpek.
Bir de papağan.
Hangi köpekler peki? Nasıl köpekler?
Küçük yavru, küçücük ama küçücük pak.
Et köpekler.
Et köpek diyorum işte o parklara. Şimdi size kaplumbağa ve papağan kaldı. Biraz daha anlatacağım şişir. Tırtıl anlatacağım, arı anlatacağım, bütün hayvanları anlatacağım. Şimdi ilk önce anne de izlesin.
Tamam izlesin.
Getir, çağır onu.
Tamam geliyor tamam.
Anne gel.
Annesi hayvanları anlatıyor Defne.
Şimdi papağan anlatacağım. Papağanın da bir mamaları var. Şöyle küçük küçük. Tabağa koyunca papağan şöyle yiyor. Bir de benim dediklerimi tekrar ediyor papağan. Şimdi başka ne kalmış?
Yeter bence, bitirelim videoyu çünkü çok uzun oldu.
Hayır, daha biraz daha.
Ama o zaman yükleyemeye çok uzun sürer yüklemesi.
Şimdi baba kaplumbağa ve tırtıl kaldı.
Kalanını sonra anlatırım. Hadi son, tamam hadi.
Bir de kaplumbağa ve tavşan anlatacağım. İlk önce kaplumbağa. Çünkü kaplumbağayı ilk önce söylemiştim. Şimdi kaplumbağa. Kaplumbağa da böyle yuvarlak yuvarlak şey vardır. Çok yavaş yürür. Kaplumbağanın bir de küçük kafası var.
Koyacağım bunu.
Şöyle yürüyor. Sonra bir de en sonunda tavşan kaldı.
Evet hadi son.
Bir de tavşan havuç ve marul yer, bembeyazdır. Bir de Çim, ot yer, bu kadar.
Evet diyelim ve bitirelim.
Son bir hayvanımız kaldı.
Defne son, çabuk onu da anlat bitirelim. Çok uzun oldu çünkü bak.
Bir de ne hayvan söyleyeyim mi?
Hı.
O da tırtıl. Şimdi tırtıl da
Çünkü dünkü etkinliğimizi bitirmemiz gerekiyor seninle.
baba gel.
Gideyim tamam.
Bir de tırtıl. Tırtıl da biraz yavaş yürür. Çünkü o da bir hayvan olduğu için. Kaplumbağa ve tırtılın arasında bir fark var. O fark da yeşil olmaları. Tırtıl böyle yuvarlak yuvarlak. Hatta ben çizdim baba, çizdiğimi göster. Şurada bir tırtıl var. Şöyle ben de çizdim tırtılımızı.
Şuraya göstereceksin. Biraz daha geriden göster. Öyle göremezler. Daha geriden tutman gerekiyor. Bak buraya bak nasıl göründüğüne. Gördün mü? İşte geriden tutarsan şimdi gördüler. Ver koyalım yerine. Tamam gördüler. Tamam mı? Hadi bitirelim artık.
Burada bitti.
El salla çabuk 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 çabuk.
Eğer köpeği sinirlendirirseniz o da
Sen kızar.